11 ve 12'ler tork konusunda en çok canınızı sıkan kavram nedir? Sağ el kuralı. Tek bir soruda bunu sana öğreteceğim. Şimdi homojen bir tel var. O noktası etrafında serbestçe dönebiliyor. Bu tele F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanıyor. Bu kuvvetlerin O noktasına göre torkunun yönü bana soruluyor. Şimdi tork sağ el kuralı ile bulunuyor. Sağ elin dört parmağı çubuğun dönme yönünü, baş parmakta sana torkun yönünü gösterecek. Şimdi biz hangi nokta etrafında dönüyoruz? O noktası. Bu bizim için aşırı derece önemli. O yüzden bunu bir kere böyle belirgin hale getiriyorsun. Şimdi F1 kuvveti bir yönünde mi çubuğu döndürmeye zorluyor yoksa iki yönü mü? Nasıl anlayacağız? Kolay bir yöntemim var. F1'in ucundan bu tarafa doğru bir daire yapıyorsun. Bir de bu tarafa doğru bir daire yapıyorsun. Hangi daireyi yaptığında O'nun etrafında dönmüş oluyorsun? Tabii ki de kırmızı. Mavi daire saçma sapan bir şeyin etrafında dönüyor. Yani buranın etrafında. Orası O noktası değil. O yüzden bu yanlış yön diyorsun. Bu tarafa çevirmez bu. Bu ne tarafa çevirir? O'nun etrafında dönüyorsa kırmızı tarafına. Peki kırmızı tarafı hangi yön dikkat edersen gördüğün gibi saat yönünün tersi, yani bir yönü. İşte sağ elinin dört parmağını bir yönüne koyacaksın. Bir yönünü şöyle biraz belirgin hale getiriyorum. Lütfen benimle birlikte yap. Sağ elini aç. Dört parmağını kıvır. Ekranın üzerine sarıya boyadığım yere koy. Baş parmağın nereyi gösteriyor? Ekrandan sana doğru. Bu ekranın dışı demek. Sayfa düzleminin dışını da biz noktayla sembolize ediyoruz. O zaman F1'in nokta olduğu anlaşıldı. Gelelim F2'ye. Aynı şekilde yapıyorsun. F2'nin ucundan önce bu tarafa doğru bir daire yapıyorsun. Sonra da bu tarafa doğru bir daire yapıyorsun. Hangi daireyi yaptığında O noktasının etrafında dönmüş oluyorsun? Tabii ki de bu kırmızı olan. Demek ki bu yanlış taraf. Kırmızı taraf saat yönünün tersi olduğu için yine bir yönü diyorsun. O zaman sağ elinin dört parmağını yine bir yönünde kıvıracaksın. Baş parmağın yine ekranın dışını gösterecek sana. O da yine ne demek? Nokta demek. Gelelim F3'e. Şimdi F3'ün ucundan bir bu tarafa doğru daire yapacaksın. Bir de bu tarafa doğru daire yapacaksın. Şimdi hangisi O noktasının etrafında dönüyor? Aşağı doğru çizdiğim şu noktanın etrafında dönüyor. Değil mi? Burası O noktası falan değil. O yüzden bu yanlış yön. Doğru yön bu taraf. Yani bu yöne doğru çeviriyor. Bu yönde iki yönü, saat yönü. Dolayısıyla bu sefer de sağ elinin baş parmağını şu şekilde kıvırmanı istiyorum. Şöyle kıvırdığın zaman baş parmağın bu sefer ekranın içine çarpacak. Yani sayfa düzleminden içeri doğru demek bu. Bu da çarpı demek. Umarım anlatabilmişimdir canlarım. Takipte kalın. Devamı gelecek.